Basri amca babamdan ağzıma yumruk yersem orucum bozulur mu?
Ciddi ciddi sormuyorsun değil mi?
Basri amca sakız çiğnersek orucum bozulur mu?
Bozulur evladım.
Basri amca rüyamızda 100 tane lahmacun yersek oruç bozulur mu?
Hey Allah'ım. Yok evladım, tabii ki bozulmaz.
Basri amca fark etmeden akını yedim orucum bozulur mu?
Oğlum ben de hala.
Basri amca sen Ramazan'da ne yemek yiyorsun?
Allah ne verdiyse yiyorum evladım.
Basri hocam sizi iftarda yesek oruç bozulur mu?
Atlarım uçağa, gelir seni orada bulurum. Seni çok fena yaparım çocuk.
Şimdi arkadaşım geldi, eli ocağa çarptı, ben de kaydım tavada, köfteler pişti, kankamın ayağı tavayı devirdi, köfteler ağzımıza girdi.
Bu nedir ya?
Basri amca eğer dayak yiyip üstüne de tekme yersem orucum bozulur mu?
Elbette bozulmaz evlat. Olur mu öyle şey?
Hocam sinirden evi yedim orucum bozulur mu?
Yok evladım, bozulmaz. Afiyet bal şeker olsun.
Basri amca Hayriye yersem orucum bozulur mu? Basri hocam Brawl Stars'tan ban yedim orucum bozulur mu?
Elbette bozulmaz evlat. Olur mu öyle şey?
Hocam yanlışlıkla toprak yedim orucum bozulur mu?
Tabii ki de bozulur evladım. Toprak niye yiyorsun? Kıtlıktan mı çıktın?
Basri hocam yanlışlıkla 10 porsiyon döner, 5 porsiyon İskender ve 3 bardak ayran içsek orucumuz bozulur mu?
Ama oha ya.
Dünyayı yersem orucum bozulur mu?
Bozulmaz evladım, hazır elindeymişken Mars'ı da ye.
Hocam otobüs yemek orucu bozar mı?
Eğer halk otobüsü ise yiyebilirsin, sorun yok. Yolcu otobüsü bozar.
Hocam rüyada 1 milyon yemek yersek oruç bozulur mu?
Bozulmaz.
Hocam rüyamda 2000 tane döner yedim orucum bozulur mu?
Bozulmaz.
Hocam oruçlu olduğumu unutup 1000 tane dürüm yedim orucum bozulur mu?
Hasbinallah. Başımı boruya vuracağım şimdi.
Basri amca yemek yersek oruç bozulur mu? Bence bozulmaz.
Bence de bozulmaz.
Hocam birini döversek orucumuz bozulur mu?
Bunu ciddi ciddi sormuyorsun değil mi?
Hocam dayak yersem orucum bozulur mu?
Hey Allah'ım. Yok evladım, tabii ki bozulmaz.
Hocam ben yanlışlıkla ekmek arası köfte yedim ve 1000 tane sucuk gömdüm. Bir de yanlışlıkla ağzım ayrana çarptı. Oruç bozulur mu?
Delirttin lan beni. Lan beni delirttin.